Nurettin Bey merhaba.
Merhabalar Asiye Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkürler. Aksaray'a selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Buradan da selamlar sunuyorum.
Geçtiğimiz hafta...
Aksaray'da yağmurlu bir günümüz var.
Evet.
Beklenen lisan yağmurları
Evet.
çok da iyi oldu. İnşallah devamı da gelir. Kısa bir yağış oldu.
Evet. Umut ederiz devamı gelsin.
İnşallah, inşallah temennimiz.
İnşallah. Peki rakamlara ilişkin neler söylersiniz Aksaray Ticaret Borsası'ndan?
Asiye Hanım, ben rakamlardan önce bir şey hatırlatmak istiyorum.
Buyurunuz.
Şimdi Aksaray'da ilk kez olan 3-6 Nisan'da Tarım ve Hayvancılık Fuarı düzenledik.
Evet. Tarım Fuarı.
Yani geçen pazar bitmişti.
Evet.
Çok büyük ilgi gördü. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum.
Evet.
Aksaray tarımda çok potansiyel bir il. Hem bölgemizdeki çiftçilerin tarım teknolojileriyle tanışması, tarımda verimliliği yakalaması adına fuarların çok büyük katkısı oluyor.
Evet.
Hem de fuara katılacak firmaların önümüzdeki yılı değerlendirmesini istiyorum.
Evet.
Bu noktada Aksaray'daki tarımı da tarım fuarında dikkate alsınlar. Yani Türkiye'nin bütün fuarlarını takip ediyoruz, gidip geliyoruz ama Aksaray'da bundan sonra daha güçlü bir...
Mutlaka. Aksaray çok önemli merkezlerden biri tarımsal üretimde. Biz de bu çağrıyı yenilemiş olalım. İkincisine bu yıl ilkti biraz ister istemez ilk olması dolayısıyla yaşanan talep azlığı olabilir. Firma düzeyinde söylüyorum tabii bunu.
Beklenenin üzerinde oldu. Tabii katılımcı firma sayısında biraz yani 100'ün üzerinde 120'ye yakın bir katılımcı firma katıldı ama daha yani bir Konya fuarı daha da artabilir.
Evet. Daha da artabilir bu. Neden olmasın? Peki, biz de bu çağrıyı yenilemiş olalım. Bir sonraki tarım fuarında, ikincisinde önümüzdeki yıl katılım daha da iyi olur.
İnşallah.
Biz de yine desteklemeye devam ederiz. Geçtiğimiz hafta da duyurularını yaptık, paylaştık tarım fuarını. Önümüzdeki yıl daha da neden olmasın oradan canlı yayınla inşallah daha güzel, daha kapsamlı bir fuar gerçekleştirilir diyelim.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyoruz.
Peki, borsada fiyatlar nasıl bugün? İşlem hacmi nedir?
Asiye Hanım, borsamızda buğday, yani buğday işlem görmüş.
Evet.
94 ile 74 aralığında, 74 kuruş, 94 kuruşla 79 kuruş aralığında alım satımlar gerçekleşmiş.
Evet.
Yaklaşık 3550 ton kilogram gibi 3550 tonluk bir geçen hafta işlem görmüş. Arpa 61 ile 73 aralığında arpa alım işlemi görmüş.
Evet.
Yaklaşık 293.860 kilogramlık bir işlem görmüş. Çavdar 68 kuruşa işlem görmüş. 26.220 kilo gibi bir işlem görmüş.
Evet.
Onun haricinde bizim şu anda sezon itibariyle borsamızda kotasyon gören ürünler bunlar.
Peki.
Bunu da buradan bütün Türkiye'ye duyurmuş olalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olunuz.
Oldu, saygılar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.